Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi yasak ilişki açılımı yapacağız sizinle beraber. Yani her zaman söylediğim gibi yasak ilişki demeyelim de zor aşk diyelim, zor ilişki diyelim. Gerçekten de herhalde bir insanın başına gelebilecek en zor e, ilişki şekli budur diye düşünüyorum. Bir insanın sevdiği insanı bir başkasıyla e, paylaşmak zorunda olması, yaşadığı ilişkide bir türlü önünü görememesi, istek ve taleplerde bulunmaya kendisinde hak görememesi falan, bunlar gerçekten zor şeyler. E, o yüzden de ben yasak ilişki demek yerine her zaman zor aşk demeyi daha doğru buluyorum. E, çünkü hiç kimse böyle bir ilişkinin içerisinde olmak istemez. Bazen kadersel sürecimizde bu tarz ilişkilerin içerisine girip çıkmak zorunda olabiliyoruz. Bazen aşk denilen şey kapıyı çaldığında maalesef ki mantık kapı dışarı olabiliyor. Ee, yanlış seçimler, yanlış tercihler ya da aslında neyin doğru, neyin yanlış olduğunu çok iyi bildiğimiz halde kendimizi birdenbire e, aşk duygusu ve e, bu yüksek enerji sayesinde e, hiç beklemediğimiz ilişkiler içerisinde bulabiliriz. Bu bugüne kadar yaşamamış olmamız, e, bunları, bu tarz ilişkileri ya da zor olduğunu bile bile içerisinde dahil olduğumuz ilişkileri hiçbir zaman yaşamayacağımız anlamına gelmez. O yüzden de e, çok fazla böyle negatif enerji içerisinde olmadan birbirimizi anlamaya çalışarak, e, evet böyle bir ilişki yaşanıyorsa eğer, hani bakalım sebebi ne, bunun altında yatan sebep ne, bunları da bir şöyle bir araştırmak lazım önceden bir negatif enerji içerisinde olmadan. Çünkü bazen yasak ilişkiyle ilgili açılımlar yaptığımda yorumlara e, şey yazanlar oluyor, böyle hani bir iki kişi ama yine de insanın sinirini bozmuyor değil. İşte e, siz de mi işte onları onaylıyorsunuz? Yasak ilişki yaşayan insanlar berbat insanlardır, iğrenç insanlardır. İşte siz de onlara çanak tutuyorsunuz bilmem ne falan filan diyen insanlar oluyor. Ne kadar büyük negatif enerji içerisindesiniz. Yani bunlara ne gerek var? Bu kişinin ne yaşadığını, ne hissettiğini, ne duygu hissettiğini bilemezsiniz. Herkes kötü niyetle böyle şeyler içerisine girmiyor. Bazen aşık oluyor, bazen karşısındaki insan tarafından kandırılan insanlar oluyor. Ya bilemezsiniz ki o içsel dünyasında neler yaşıyor. İşte insanlar biraz şey, ben buna sinir oluyorum ve böyle böyle yorumlar yazan insanları direkt engelliyorum zaten. E, neyse çok uzatmayayım. Evet, her zaman olduğu gibi kartlarımıza öncelikle gerçeklik enerjisi yükleyerek başlayacağız. Yani iyi kötü, olumlu ya da olumsuz, ona dair bilmem gereken ne varsa, diğer karşı kişiye karşı duyguları, size karşı olan duyguları, e, samimi mi, değil mi, beklemenize değer mi, değmez mi, e, yakın gelecekte bir seçimi olacak mı, olacaksa hangi tarafa doğru olacak gibi gibi. Yani genel olarak bir açılım yapacağız. Ne var ne yok her şeyi konuşacağımız bir açılım olsun. Ve her zaman söylediğimiz gibi gerçekleri duyalım. Biz Pollyanna hikayeleri duymak istemiyoruz, kandırılmak istemiyoruz, ee, pohpohlanmak istemiyoruz. Gerçek olan şey neyse bunu görelim, bunu duyalım, bunu bilelim. Ona göre bir yol alalım istiyoruz. O yüzden dolayı da kartlar bize gerçekliği yansıtsınlar. Hadi bakalım.
Şeytan kartı geldi. Direkt yasak ilişki kartıdır biliyorsunuz. Artık kartların anlamını bizden daha iyi biliyorsunuz zaten. <laughs> İzleye izleye. Aşık. Evet. Bir de anlık enerjisine bakalım. E, bu arada bu kartları seçtiğim kısımları isterseniz atlayabilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Çünkü e, tabii ki bu e, kartlar tabii ki siz açılımı dinlemeden öncesinde <laughs> daha doğal olarak çekiliyor ama ben her zaman şuna inanıyorum. Yani enerji olarak bu kartları siz seçtiriyorsunuz. Bu bir şekilde yani, yani illa mantığını oturtmamıza gerek yok. Bunlar enerji e, durumları sevgili arkadaşlar. O yüzden sizin yerinizde olsam tabii ki kartlara bakarım, onları bana seçtirtmenizi sağlamaya çalışırım. Ya ama siz bilirsiniz tabii ki, daha zaman kaybetmek istemem diyorsanız, hemen sonuca varacağım ben diyorsanız, aceleniz varsa atlayabilirsiniz ama ben yerinizde olsaydım enerji olarak kartların çekilimi sizin için çok daha hani enerji olarak sizi e, açılıma dahil eden ve kolektife dahil eden şeylerdir. Bunu da belirtmek isterim. İtaatkar, kayıp, nedamet ve özgürlük. Evet. O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada öncelikle her şeyden önce şöyle bir anlık enerjisine bakacağız partnerinizin. Şu anda hangi modda, hangi durumda, hangi duygu durumunda olduğuna bir bakalım. Şimdi itaatkar, teslim olmak, boyun eğmek, karşı koyamamak, kendini vermek ve pes etmek. Yani bu kişinin size karşı olan bu tutku enerjisine, yaşadığınız bu yasak ilişkinin, yasak aşkın onda hissettirmiş olduğu bu tutku, bu heyecan, bu ihtiras, bu aşk enerjisi. Zaten aşık kartı da geldi az önce, te- tekrar konuşacağız birazdan ama hani o aşk enerjisi, o yüksek tutku enerjisine karşı kendisini e, size aslında tam manasıyla teslim ettiği görünüyor. Yani E, bu kişinin, e, size karşı koyamadığı, size karşı olan duygularını kendisine, e, çekip çıkartamadığı ve, e, size karşı aslında itaatkar, e, olduğu bir durum. Ama aranızda problemler var mı? Onlara biraz tekrar bakacağız. Birazdan tekrar bakacağız ama genel olarak duygu düşüncesinde şu anda ne varsa size teslim olmuş olduğu görünüyor aslında. Size karşı olan tutku enerjisine, o aşk enerjisine, o yüksek duygulara gerçekten de kendisini teslim etmiş olduğunu söyleyebiliriz. Kayıp, kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir iç, e, oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Şimdi burada işte bu kişi size teslim olmuş, tamam mı? Duygusal olarak size teslim olmuş ama biliyor ki sizinle gerçek bir ilişki yaşayabilmek için içinde hissetmiş olduğu bu tutku enerjisini, tutku duygusunu sonsuza kadar yaşayabilmek için ya da sizinle bu enerjiyi devam ettirebilmesi için biliyor ki partneriniz, e, eskiyi yıkıp size gelmek zorunda. Yani geçmişte yaşadığı, sizden önce var olduğu hayatını sonlandırıp, e, o hayatı sona erdirip, yani hayatındaki diğer kişiyle olan bağlarını, bütün bağlarını tamamıyla kopartıp size öyle gelmek zorunda olduğunu biliyor. O yüzden dolayı da e, aslında size karşı hissetmiş olduğu bu tutku ve hani bir bu, e, tutku enerjisiyle sizden uzak duramıyor ya, onunla biraz şu duyguları hissettiriyor. Yani, e, hazırlıksız olduğu, beklemediği duygular hissediyor size karşı. Aslında siz onun hayatında yokken gayet sıradan, stabil, e, aslında sevginin ya da aşkın olmadığı ama farklı farklı bağımlılıkların olduğu bir beraberliği varken, bir evliliği varken ya da e, işte çocuk varsa çocuklar için bağlılardır, işte senelerin verdiği, e, alışkanlıklar vardır, parasal anlamda birbirine bağlılardır, o, o alışkanlıklar vardır. Hani artık monotonluğa oturmuş bir ilişki hayatı varken, e, şu anda artık siz onun hayatına girdiğinizde ve aşkı ve tutkuyu onun hayatına tekrar getirmeye başladığınız noktada artık eskisinden o kadar tat alamadığı ve o, oradaki o bağlılık duygusunu yitirmeye başladığı görünüyor. Yani e, kendisindeki o, o, ııı, geçmişindeki kişiyle diyeyim, hayatındaki kişi tabii ki hala ama hani o kişiye karşı olan duyguları, o bağlılık enerjisini şu anda hisset, hissetmediği, artık o hisset, o duyguları hissedemediği ve gerçekten yeniden başlamak istediği görünüyor. Hayata sizinle, e, ilişki hayatına, kendi hayatına sizinle beraber yeni bir başlangıç, e, yeni bir e, ilişki hayatı, yeni bir hayat kurmak istediği, bunu yapabilmek içinse diğerinden tamamıyla kopmak zorunda olduğunu bildiği görünüyor. Şimdi nedamet, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu kişinin size karşı bir pişmanlığı ve bir üzüntü halinde olduğu görünüyor. Ee, şöyle bir şey olabilir. Bu kişi kafası karışık dedim ya, yani e, Biraz da şöyle bir şey var. Maddi ve manevi kayıplar dedi. Şu anda bu kişinin hayatında sizin ilişkinizden ya da ilişki hayatından bağımsız olarak parasal konularla alakalı e, sorunları da olabilir. Yani işi yoğundur, gücü yoğundur ya da parayla ilgili kayıpları vardır, sorunları, problemleri vardır. Biraz da bunlar var hayatında. O yüzden de hem maddi anlamda hem de az önce bahsetmiş olduğum gibi duygularında manevi bir çöküntü olduğu için, bu kay- kayıplar olduğu için bu kişinin biraz psikolojik olarak kendisini kötü hissettiği, mutsuz hissettiği ve neyi nasıl yapacağını bilemediği bir dönemden geçti. Bu dönemden geçerken de size karşı bir haksızlık etmiş olabilir, e, sizin kalbinizi kırmış olabilir, sizden uzaklaşmış olabilir, bazılarınız da işte ilişkiyi bitirmiş olabilir. Ama, e, bir, bir haksızlık, bir adaletsizlik yapmış, yaptıysa, kalbinizi kırdıysa bundan dolayı üzgün ve pişman olduğu görünüyor. Yani net söyleyeyim, bu kişinin, bu kişiyle sizin aranızda bir problem varsa, bir sorun varsa ya da beklediğiniz şeyleri bir türlü gerçekleştirmiyor olabilir. Beklediğiniz adımları bir türlü gerçekleştirmiyor olabilir. Bir de şöyle de bir şey olabilir bazılarınızın ilişkisinde. Şimdi bu kolektif bir açılım olduğu için pek çok şeyi böyle saymamız gerekiyor sizin hikayenizi bilmediğim için ama e, bazılarınızın ilişkisinde de şöyle bir durum olacaktır. Bu kişi sizinle bu ilişkiye başlarken size yalanlar söylemiş olabilir. Ee, hani bir takım gerçekleri sizden saklamış olabilir. Diğer kişiyle alakalı, işte evliyse evliliğiyle alakalı gibi gibi size yalan söylediyse, bu manada da sizin kalbinizi kırdıysa bununla ilgili de pişmanlığı ve üzgünlüğü ve mahcubiyet duygusu hissetmiş olduğu görünüyor. Ee, şu anda böyle bir durumda. Aslında bir şeyleri nasıl yoluna koyabilirim? Ee, ona aslında haksızlık ediyorum. Yani belki de bu ilişkide sizin kalbinizin, hani o sizin kalbinizi kıracak bir şey yapmadıysa bile işte bu üçlü ilişkide sizin çok üzüldüğünüzü, çok yıprandığınızı, hak etmediğiniz şeyleri size yaşattığı için de üzgünlük duyuyor olabilir. E, yapı itibariyle şu anda e, kafasından e, bu enerjiler, bu duygular geçiyor sevgili arkadaşlarım ve özgürlük. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme. Dış etkenlerden bağımsız olma ve hür ve etkin irade. Şimdi bu kişinin e, çok net söyleyeyim, eğer sizden uzaklaştıysa, ayrılmış olabilirsiniz, uzaklaşmış olabilir ya da e, şu anda her şey yolunda gidebilir mesela ilişkinizde. Mükemmel bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz ama yakın gelecek bir gelecek, gelecekte konuşamadım. Gelecekte şöyle ufak bir kendisini geri çekecek olabilir. Çünkü bu kişinin artık bir karar vermek istediği, e, artık çünkü yeni bir başlangıç yapmak istediği, diğer kişiyle olan bağlarını tamamıyla kopartıp sizinle yeni baştan bir hayata başlamak istediği, çünkü hak etmediğiniz şeyleri yaşadığınızı düşündüğü, size hak etmediğiniz değersizlikte bir ilişki yaşattığının farkında olduğu için net bir karar verebilmek adına Doğru olanı yapabilmek adına biraz özgürce karar verebilmek isteyecek. O yüzden de o kendi başına olup gerçekten neyi nasıl yapabilirim, en doğru kararı nasıl verebilirim? Bu enerji içerisindeyken bir tık sizden uzaklaşacak olabilir. Ya şu anda bir uzaklaşma enerjisindedir ya da ayrılmıştır ya da işte kavga etmişsinizdir, uzaklaşmıştır, sessizleşmiştir. Ya da e, yakın bir gelecekte böyle bir sessizlik, böyle bir uzaklaşma enerjisi içerisine girecek size karşı ama bu sizi korkutmasın. Çünkü bu kişi tamamıyla size teslim olmuş durumda. Duygularına teslim olmuş durumda. Sadece daha net kararlar verebilmek için, daha böyle mantıklı kararlar verip daha düzgün adımlar atabilmek için şöyle bir özgür kalıp, yalnız kalıp, sessiz kalıp kendi kendime ben doğru kararı vereceğim. Hani onu ne siz etkileyin ne diğer kişi etkilesin. Hiç kimsenin etkisinde kalmadan bir şeylere karar verebilmek adına ben bu yola çıkacağım diyor ve o noktada biraz sizi üzebilir, biraz sizi kırabilir, biraz uzaklaşabilir sizden dediğim gibi. Ama bu sizi korkutmasın çünkü bu kişinin enerji olarak tamamıyla sizde olduğu, e, ve bir seçim yapma enerjisinde olduğu, artık bir şeylere karar verme enerjisinde olduğu görünüyor. Fakat işte bu dönem sizin için biraz sancılı geçecek. Neden? E, şu anda bu kişinin bu konuyla alakalı sessiz olduğu görünüyor. Yani e, sessiz kaldı, sessiz oldu. Belki sizinle bu ilişkiye başlarken size daha büyük laflar etmiştir. Ee, belki vaatlerde bulunmuştur. İşte şunu yaparız, bunu yaparız, şöyle yaparız, böyle yaparız gibi gibi. Ee, ama birdenbire hani bir sessizleştiği görünüyor. Belki eskiden olduğu kadar ilgili değildir size. Çünkü bu kişinin az önce de söylediğim gibi şu anda bir karar verme aşamasında olduğu ve bu karar verme aşamasındayken de biraz sessizleştiği görünüyor. Ama çok net söyleyeyim, siz onun için Ee, hani e, bağlı olduğu dişil enerjisiniz. Çok net söylüyorum. Aklında, fikrinde, kalbinde tamamıyla dişil enerji olarak siz varsınız. Ee, sessizleşmiş, bir kenara çekilmiş, bir adım atmadığı görünüyor. Asılmış adam var zaten burada. Sizinle ilgili bu durumu, yaşadığınız ilişkiyi biraz askıya almak istediği, e, aslında bakar mısınız? E, az önce söylediğim gibi anlık enerjisine baktığımız kartlarda olan şeylere çok fazla destekleyici kartlar geldi. E, burada bir karar verme aşamasında olduğu ama bunu daha düzgün yapabilmek için, daha enerji olarak doğru yapabilmek için, bilgece adımlar atabilmek için e, bir şeyleri zamana bıraktığı, biraz yalnız kalmak istediği, biraz tek başına karar verip doğru kararı verebilmek için hiç kimseden etkilenmeden, ne sizden ne de diğer kişiden etkilenmeden karar verebilmek için kendini inzivaya çektiği ve bilgece bu işi nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim bunları düşünmeye çalıştığı görünüyor. Eee Sizinse e, meditasyonlar yapıyorsunuz, dualar ediyorsunuz. Siz de aslında yapmış olduğunuz bu pozitif enerjilerle, ona göndermiş olduğunuz bu güzel enerjilerle, dualarınızla, meditasyonlarınızla aslında onu yönlendiriyorsunuz da hiç farkında olmadan. Bunlar işe yarıyor sevgili arkadaşlarım, onu size söyleyeyim. Ve şeytan kartı geldi. İnanılmaz bir tutku enerjisi var size karşı bu kişide. Yükselme, yani enerji olarak birbirinize karşı çok fazla yükseldiğiniz görünüyor ve bu kişinin bu sebeplerden dolayı sizden vazgeçemediği görünüyor zaten. Yani her ne kadar yanlış olduğunu bilse de, şimdi bazen yorumlara yazıyorsunuz, niye yanlış olsun, niye hata olsun, hiç de bile hata değil, hiç de bile yasak değil, yanlış değil falan diye yazanlar oluyor. E, şimdi eğri oturup düz konuşalım. E, burada aslında bu kişinin düşüncesini söylüyorum ben size. Yaptığınız şey yanlıştır demiyorum ama bu kişi ne düşünüyor biliyor musunuz? Sizin aslında onun için olmaması gereken olduğunuzu düşünüyor. Aslında işte yuvası var belki, ailesi var belki, işte sevgilisi var belki, ona bunu yapmaması gerektiğini düşünüyor. Bağlılıkları var belki, e, yanlış yaptığını, hata ettiğini düşünüyor. Bu duyguların aslında yaşamaması gerektiği duygular olduğunu düşünüyor ama yanlış, hata, keşke yapmasam, yapmamalıyım falan diye kendisini durdurmaya çalıştığı bir duygusunuz siz aslında onun için ama bütün bunlara rağmen size karşı o kadar yüksek bir e, tutku enerjisi hissediyor ki, cinsel anlamda çekim duygusu hissediyor ki ve sizin ışığınıza, sizin enerjinize o kadar e, ihtiyacı var ki bu kişinin, yanlış olduğunu bilse de, hata olduğunu bilse de e, kendisini sizden asla alıkoyamadığı ve ben bu ilişkiyi yaşayacağım, yaşamak zorundayım çünkü ondan vazgeçemiyorum. Çünkü onu bırakamıyorum. İşte bu konular yüzünden de sürekli gelgitleri de olabilir bu kişinin, bilginiz olsun. Yani hem yanlış olduğunuzu düşünmesiyle, düşünmesinden kaynaklı hem de size karşı hissetmiş olduğu bu tutku enerjisi yüzünden bir türlü sizden vazgeçememesinden kaynaklı olarak sürekli gelgitleri olan bir insan da olabilir aklınızdaki kişi. Ama ne söyleyeyim, ee, bu kişi e, şöyle söyleyeyim, sizinle bu başlangıcı, bu e, gerçekten diğer kişiden vazgeçip sizinle bu yola devam etme enerjisine geçebilmek için gücünü yükseltmeyi, daha kudretini artırmayı e, beklediği görünüyor. Hani parasal konularla ilgili kaygıları var şu anda. Belki o kişiyi bırakamamasının sebebi de e, parasal olarak belki ona bağlı bir insandır, bağımlı bir insandır. Bu sebeplerden dolayı bu kişinin birazcık e, parasal gücünü, e, parasal kaynaklı e, tedirginliklerini biraz ortadan kaldırmaya çalıştığı görünüyor. Yani e, bunları yaptıktan sonra seninle bir ve bütün olacağım diyor çünkü. Ya bu kişi net bir şekilde söyleyebilirim ki ben bunları yaptıktan sonra, gücümü yükselttikten sonra, gücümü tamamladıktan sonra enerji olarak kendimi e, artık diğer tarafı bırakıp oradaki bağımlılıklarımla, bağlılıklarımdan kopup sana gelebilmek için seninle bu hayatı yeni baştan e, tasarlayabilmek için, yeniden, e, bu ilişkiye başlayabilmemiz için tertemiz bir şekilde önce diyor şunu halletmem lazım, bunu halletmem lazım, işte, e, parayla ilgili şunu mu yapmam lazım, bu, e, şuradan param gelecek onu beklemem lazım gibi gibi anlamışsınızdır. Bunu yapmak istediği, bunu yaptıktan sonra seninle tamamlanacağım diyor. Çünkü neden? Şimdi sevgili arkadaşlarım, dünya kartı geldi. Yani bu kişiyle sizin aranızdaki bu ilişki özel bir beraberlik. Ee, işte şöyle bir şey değil. Ya bir çapkınlık yapalım, oldu bitti falan. Ya da işte eşimi aldatayım, sevgilimi aldatayım, işte gezelim, tozalım, yatalım, kalkalım, gitsin falan denilecek kadar yüzeysel bir ilişki yaşamıyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu kişi de size böyle bakmıyor. Çünkü bu kişi de siz de birbirinizle tamamlanıyorsunuz. Bu kişinin de size karşı çok ciddi anlamda bir tamamlanma enerjisinin içerisinde olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. Yani bir olmak, bütün olmak, yıllardır eksik olan o parçanın tamamlanması. Hani birbirinize sarıldığınızda belki ya da birbirinizle konuştuğunuzda sanki seneler öncesinden, çocukluğunuzdan beri tanıdığınız bir insanla karşılaşıyormuşsunuz ve sanki ailenizden birisiyle sarıl, yani hep eksikmiş de onu o anda bulmuşsunuz gibi hissediyorsunuz ya, işte o tamamlanma enerjisini karşılıklı olarak yaşadığınız görünüyor. Bu kişi de hissediyor, siz de hissediyorsunuz. Mühür, yani hem dünya kartı geldi hem mühür geldi. Bu kişi de şunun çok farkında ki biz birbirimize mühürlüyüz. Yani ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, bu hayattan ne, e, bizim aramıza girerse girsin, biz birbirimize mühürlendik ve eninde sonunda kavuşacağız. Eninde sonunda seninle bir araya geleceğiz, seninle bu ilişkiyi taçlandıracağız diyor. Çünkü ben sana aşığım. Yani çünkü ben sana aşığım ve, e, bu aşk enerjisinin sayesinde de seninle bu mühürlenme enerjisi, dünya enerjisi, tamamlanma enerjisi yüzünden hiç merak etme, ben seçimimi yapacağım ve bir şekilde, e, seninle bu yeni başlangıcı gerçekleştireceğim. Çünkü senin ışığın bana lazım. Senin ışığına doğru çekiliyorum. <laughs> Sinek gibi, kelebek gibi, sinek gibi. Yani ben senin ışığına çekiliyorum, mecburum diyor. Ben kurbanım diyor. Aslında burada kurban olan benim. Çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok. Ee, senden vazgeçmek adına, seni bırakmak adına, seni geride bırakmak adına yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü ben yapamıyorum sensiz. Senin ışığına doğru çekilmekten başka, senin ışığının etrafında olmak dışında yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü ben sana aşığım, senin ışığına çekileceğim. Başka bir şansım yok. Ben bu hayatı seninle, e, devam ettireceğim diyor sevgili arkadaşlarım. Kolektif enerji gerçekten de inanılmaz yüksek bir, e, enerjiyle çalışıyor aranızda. Tabii bunlar kolektif enerjidir. Her zaman söylüyorum. E, yani siz bu kolektifin içinde misiniz? Bu çoğunluğun içinde misiniz? Değil misiniz? Bunu kişisel danışmanlık almadan bilmemiz mümkün değil. E, eğer hani gerçekte Ben bu kolektifin içinde miyim, değil miyim öğrenmek istiyorum. İşte seçim yapacak dediniz ama o seçimi ne zaman yapacak? Zamanla, süreyle ilgili bir şeyler söyleyin diyorsanız. Çünkü kolektifte zaman süre verilmez sevgili arkadaşlarım. İsim soyad veren insanlar oluyor. Siz de onları izliyorsunuz. İnanılmaz bir şey gerçekten de. Yani hepinizin sevgilisinin aynı isim, aynı harf, baş harf falan filan. Bunlar, bunlar gereksiz şeyler. Tabii sizin bu videolar daha çok izlensin diye yapılan şeyler, başlıklara atılan şeyler ama sizler de izliyorsunuz. Ama biz burada, bu kanalda her zaman mantıklı şeyler yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçek neyse onları konuşuyoruz. Olabilirliğini konuşuyoruz. Kolektif bir açılımda asla zaman, süre, e, işte gerçekten aşırı detay falan onlar verilmez. Bunlar için sizin hikayenizi benim biliyor olmam lazım ve bir kişiye o açılımı yapmam lazım. Hani binlerce kişiye değil. E, o yüzden de daha net şeyler öğrenmek istiyorsanız e, WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlar. Bana yazdığınız gün yapıyoruz açılımınızı. Yani bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu vermiyorum. Ee, anın enerjisi önemlidir. Ee, tabii ki hemen yazar yazmaz açılım yapın gibi bir şey de yok. Makine olmadığımız için. Bazen öyle yazanlar oluyor. Çünkü hemen şu anda yapabilir misiniz diyor. Öyle bir dünya yok. Ee, aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz. Açılımlarınız aynı gün içerisinde teslim ediliyor. Onu belirteyim. Bir de özellikle de sizler yasak ilişki yaşayan kişiler için bu çok önemli. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana gelin. Çünkü bu çok bıçak sırtı bir konu. Yani partneriniz belki kolektifteki gibi mükemmel bir insandır ve beklemenize değer ve bunları konuşuruz belki ama ya siz bu kolektifin içerisinde değilseniz ve partnerinizin sizinle hiç alakası yoksa, evdekine ayrı size ayrı oynuyorsa, sizinle sadece dalga geçiyorsa, sizinle sadece çapkınlık yapıyorsa, baş hayatında başka birileri de varsa bunları bilmeniz gerekiyor. O yüzden de Pollyanna hikayeleri dinlemek için başkalarına gidebilirsiniz. Çünkü genel olarak herkese ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz diye böyle pazarda manavda portakal satar gibi satıyorlar. Ben öyle bir açılımcı değilim. Gerçek neyse olumlu olumsuz gördüğüm şeyi pat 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 söylerim. Sonrasında üzülmek, darılmak, kırılmak sizin kendi bileceğiniz iştir. O yüzden de işte gideyim keyfim yerine gelsin diye bana açılım yaptırmanızı tavsiye etmem. Ben kandırılmak istemiyorum. Gerçek neyse onu öğrenmek istiyorum diyorsanız da gelebilirsiniz, bekliyorum. Evet, bunları söyledikten sonra kolektife hemen devam ediyoruz. Şimdi melek mesajları seçtim ben sizin için. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün için melek mesajınız olacak. Sonrasında işaret mesajları alacağız. Sonrasında karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi diye partnere soracağız. Hadi bakalım. Bir tanesini seçiyorsunuz.
Evet. Bakalım bir seçenler için. Danışman. Sen doğal bir danışmansın. Pek çok kişi senin verdiğin güvenden ve yol göstericiliğinden yararlanıyor. Yani terzi kendi söküğünü dikemezmiş diyorum ben bu kartı gördüğümde. İkiyi seçenler için tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Hissettiğin o tutku enerjisi, bunu takip et. Şimdi işaret mesajları alalım bugüne dair. Seçelim bir tanesini. Evet, bakalım biri seçenler için gelsin. Wow, evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte, farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bir bütün olmalısın. Çok güzel. Önce kendi içinde tam ve bütün ol. Sonrasında çok güzel gelişmeler gelecek gibi. Hadi bakalım. İkiyi seçenler, evet, memnuniyet. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu, mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür etmeyi de unutma. Çok güzel gelişmeler geliyor gerçekten de. Kolektif enerji çok iyi. Şimdi hadi bakalım. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye de soralım. Seçelim birini. Hatta şunlardan da alalım. Birer tane. Bunlar da size mesajlar. Seçelim bir tanesini. Biri seçenler için bu size mesaj. Kontrol bende. Bu kontrol sizde. Bu ilişkideki kontrol gerçekten de sizde. Daha akıllı adımlar atarsınız. Daha böyle e, sakince düşünürseniz eğer, hani çok fazla böyle egonuza, hırsınıza ya da e, aceleciliğinize e, biraz böyle bir kontrol altına alabilirseniz zaten bu ilişkideki kontrolün tamamıyla sizde olduğu görünüyor. İkiyi seçenler için şuna bakalım. Kendi doğrularımı yaşayacak cesaretim var. Hani herkes diyor ya, bu ilişkiyi yaşama, bunu yapma, yanlış, işte e, Kötü biri misin sen, şöyle böyle falan, hayır. Kendi doğrularım diyor. Yani ben e, bu ilişkiye inanıyorum, bu aşka inanıyorum. Ne kadar güzel şey, tam böyle e, ne derler, lafı gediğine koydu yani. Hatta bir kere daha okuyalım. Gerçekten tam olarak sizin için değil mi bu söz? Kendi doğrularımı yaşayacak cesaretim var. Bu benim için doğruysa ben de bunu yaşarım arkadaş diyorsunuz. Hadi bakalım. O zaman biri seçenler için partnerden gelen mesajlara bakalım. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var. Artık ne hissettiğimin farkında değilim diyor. O yüzden de bir sessizlik enerjisinde ne yapacağını tam olarak böyle bir çözebilmiş değil. İkiyi seçenler için bakıyoruz. Sana hakkını veremediğim için üzgünüm. Tekrar birlikte olacağız, hiç merak etme diyor. Sana hakkını veremediğim için üzgünüm. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji gerçekten mükemmeldi. Umarım rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Dediğim gibi uyan kısımları alacaksınız. Kolektif açılımlar kişisel danışmanlık alamayanlar için, yani hani e, maddi anlamda gücünüz yetmiyorsa bu açılımları tabii ki sizler için sevgili arkadaşlarım, ama kişisel danışmanlık alıp daha net şeyler duymanızı ben size tavsiye ederim. Faydası oluyor diye düşünüyorum. Ee, bunun için de WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında dediğim gibi. Lütfen arama yapmayın, yazın sevgili arkadaşlar. WhatsApp numarası çünkü o. Hala arayanlar oluyor çünkü. Ee, bunu da belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz e, çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.